Parklarımızı eğitim yuvalarına çevireceğiz demiştik. Adımlar atmaya başladık. Diyanet İşleri Başkanlığımızla beraber, müftülüğümüzle beraber ilk pilot uygulamayı Erguvan Parkı'nda başladık. Orada bir bilgi evi oluşturduk. Anne çocuk bilgi evi. Sabahleyin küçük çocuklar anaokuluna, öğleden sonra da mahallenin hanımları orada değerler eğitimi almaya geliyorlar ve buranın da açılışını gerçekleştirdik. Aynı şekilde Şelale Park gibi, Kümbet Park gibi, yine İtfaiye Park gibi birçok parklarda da kafe, kitap kafe tarzı parkları işletmelere ve gençlerimizin emrine sunacağız inşallah. Ücretsiz Wi-Fi'nin olduğu, kahvelerini içecekleri, sohbet yapabilecekleri, iletişim kurabilecekleri, akademik araştırma yapabilecekleri mekanlar haline getiriyoruz. Böylece parklarımızı hem işlevsel hale getiriyoruz hem halkımızın hizmetine sunuyoruz.